Herkese selamlar dostlar. Undawn serimizin ikinci bölümünde bu sefer eğitim karşılaşması adında bir görev daha çok onu oynayacağız. Mod olacak. Bunu zaten biliyorsunuz. Cephane dolduruyoruz. Düşmanlara karşı savaşıyoruz. Hoppala üç, iki, bir ve başladı. Gazamız mübarek ola. Hoppala. Of. Birimizi düşürdüler. Of, ben de gittim. Fena yedik. Pes etmek yok. Ölmedi. Adam ölümsüz. Evet, sıkıntılı. Hop dikkat, gittik. Ben mi zayıfım? Bence arkalama olabilir. Yok. Hayda, çok yanlış attım. Kendimi yaktım. Şaka gibi. Çok kötü vuruyor. iki yüz kırk hasar. Nasıl vurabiliyor acaba? Oo. Kaybettik. Tüh. Birinciyim. Güzel. Bizler daha acemiyiz. İkincisine girelim. Bir daha mı bekleyeceğiz? İkincisi gelsin bakalım. Ne oluyor? Kale devriyesi. üç bin gümüş aldık. Buralardan gümüş alabiliyorsunuz bu görevleri yapa yapa. Tabi seviye de önemli. Seviye seviye açılıyor. Bunlarda ekstra ödüller var. Bunları da seviye yirmi. Seviye seviye alıyorsunuz kısacası. Tabi buradan satın almamız lazım bilet için.
Güzel. Bunları almak isterdim ama gerçek parayla. Şimdi girmiyor muyuz ya? Savaş, havacılık üssü, eğitim karşılaşması. Tak otomatik. İki kişi. Etkinlik. İki saat sonra bir şey başlıyor demek. Evet, çık buradan. Havacılık üssü daha yok mu? Eğitim. Kale devriyesi mi yapsak? yirmi seviye herhalde, o yüzden katılacağımı zannetmiyorum da. Oldu böyle kastı. Millet geldi lan kim? Ne oluyor ya? Anlamadım. Otomatik eşleştir. Lan gene aynen. Galiba daha giremiyoruz. Kale devresi var. Kale devresi diyor. Takıma katılalım da kale devresi yapalım ya. Yanlış seviye ha. Güzel olur. Evet. Gazamız mübarek ola. Sizler de o sırada videoyu beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz bizim için çok çok önemli. Nerede kale bu? Aha, aha, o. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor. Ne güzel. Aha ses gitti. Ses yok. Marketteki zombileri yok et. Arka bahçedeki zombileri yok et. Arka bahçeye doğru gidelim.
Hop kaç kaç kaç. Yok edelim. Seste sıkıntı var. Oluyor. Zehirlendik. Bitti. Bu kadar. Kısa sürdü. Hiç beklemiyordum da otuz seviye diyor ya. Bu ne? Ama bitti. İyiydi. Ödülümüzü alalım. Sezon bir hayatta kalma bileti seviye artışı. Ha, üçüncü seviye. Yani bu da Battle ve Royal Pass olayı. Bunu aç. Yani burayı isterseniz satın alabiliyorsunuz ekstra ödüller için. Baktığımızda zaten pek de gerek yok. Sonuçta hemen hemen aynı. Biraz daha fazla bir ama aynı hesaba denk geliyor. yüzüncü seviye ödül kostüm. Yani değişen pek bir şey yok. Buradan sonra da zaten görkem puanı kasabiliyorsunuz. Etkinleştirmek için de buradan etkinleştiriyorsunuz iki yüz yirmi üç yüz otuz liraya. Yani yirmi seviye için yani yirmi seviye yapıyorsun üç yüz otuz lira, yani yüz on lira vermek fazladan mantıksız. Belki ilerleyen zamanlarda satın alırız duruma göre. Tabii şu anlık alınmaz. Nedenini söylemek istersem oyun yeni yeni çıktı ve çıktığı için de artık ilerleyen zamanlar yeni yeni kıyafetler, kostümler, hatta silah kostümler geldiğinde artık o zaman alırız. O zaman olur. Ne oldu? Bir şey oldu.
I've marked a spot.
Gidelim oraya da. Kuzgunlar sığınağı. Böyle yan görevi yapa yapa ödüller kazanıyorsunuz. Geliştiriyorsunuz. Bu şekilde. Gene o sırada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve fikirleriniz için de yorum yapmayı unutmayınız. Eğitim videoları gelir mi bilmiyorum ama duruma göre bakarım illaki. Böyle optimizasyon sorunları gene var. Nereye gidiyoruz? Umut yüz bire gidiyoruz galiba. Karaya geliyorum. Evet. Yeni seviye zombi. Allah'tan A K kırk yedi yapmışım. Yoksa işimiz bitmişti.
Evet. Oyunun optimizasyonu sıkıntılı gibi, bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Artık bilmiyorum. Aha, asit. Asit atıyorlar. Evet. Bir sonraki rotaya doğru koşalım. yüz otuz altı mermi kalmış. Azmış ama. Evet, bir ses var. Bu ne? Buraya gösteriyor da. Şey var. Sonra zombilerden bir tane daha ne oluyor? Hangi zombilerden ayrılır? Hop. Boss geldi. Bana koşuyor. Şaka gibi. Of, çok çok güzel kaydım ama. Hop, son anda. Of, canaz. Aa, olamaz. Öleceğiz. Geri çekilelim. Bu adamın derdi ben. Bakalım sen bir el. Ha. İş bitti. Şöyle hemen sargı bezi lazım bize. Gerek kalmadı. Bitti galiba. Ciddi söylüyorum, bitirdik. Kolay mı? Bayağı kolay ya. Ama gittikçe zorlaşıyor tabii, o da var. Güzel en azından. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Ne var ki? Kuzgunlar sığınağı. Karakol yönlendirmesi istiyor. Dur, bekle. Hı hı. Gideyim.
Kayıp şehir. Arkadaş kabul etmiyor galiba. Ha? Galiba kabul etti, evet. Evet, bunu zaten yapmıştık. Yani bunu daha çok dün yapmıştım iki defa. Ama eğlenceli tabii ki, yapılır. Bosslar var gene. Zombi öldürüyorsunuz. Tabii yeni seviye bu sefer. Adam kolay saldırıcı.
This mill holds a lot of valuable resources. They'll be a great relief to the camp. We need to bring more of them back home.
Ha. Evet. Az kalsın. Arkadan gelmişler. Gafil avlandık şaka gibi. Asit atma. Ne var orada? İlk yardım kutusu. Güzel. Zombiler gelmeye devam ediyor demek ki. Onu alsın.
Good. I hope none of these trucks are disappointing. Let's go into the city. See the spire? I got a feeling there's a lot of stuff there.
Gene bir boss.
This fight just keeps getting worse. At least the convenience store on the right should get us there. We've got no other choice. Let's go. May they rest in peace.
O efsane bir aksiyon çıktı. Ben az kaldı.
Does this count as shopping for Groceries. I sure miss that, but we gotta keep going forward.
Mermi kalmadı şaka gibi.
There doesn't appear to be anything we need here. What was that noise? Oh no, we've alerted the zombies nearby. Get ready to fight.
Yani mermi dolduruyor ama ilginç.
Watch out, zombies are coming.
Bu sefer boss gelecek. Evet. Mesela boss geliyor. Evet. Bizimki o yüzden çıktı. Of. Bizimkinin umurunda değil.
We're going. We aren't far from the target.
Ne oluyor? Sesler geliyor. Bir molotof atalım da.
It looks dangerous up there. Be on your guard.
Of. Burası cehenneme döndü. Manyak çıktım ben.
Looks like this is the only way out. Stay alert and let's keep exploring.
Of. Olaylar olaylar. İkisi de geldi. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Molotov. Yanlış gittim. Ne oluyor? Oh, çok güzel kaçıyoruz. Evet, burada efsane bir boss daha geliyor. Ben o yüzden cephanemi yenileyeyim. Evet, cephane kalmadı. Evet. Kötü oldu. Mecbur yeni cephane yapmamız lazım. Çünkü cephane her zaman önemli. Her oyunda. Cephane yoksa ölürsün gibi bir şey.
Over there. That's the last thing we need.
Hop falan.
It spotted us. Prepare to fight.
Bu boss da şunun karnına nişan alın ki daha fazla vurun. Ve kolay bir şekilde bitirin. Benden size tavsiye. Yoksa öbür türlü zor biter. Kritik vuruyorsunuz zaten. Yani diğer tarafı vurunca yetmiş dört. Karnı vurursanız yüz on bir. Yani dört kişi aynı anda karnı vursa zaten biter işte. Hop hop hop. Of. Şu an acayip sinirlendi. Boss abimiz acayip sinirlendi. Kaç. yüz altmış altı işi bitti zaten.
Yeah. He was one tough cookie. Now we can search in peace.
Evet, bu kadardı.
Also, that giant crystal might be what triggered the zombies.
Ama birçok T P, birçok malzeme, para geldi.
We should investigate it just to be sure.
Lazım zaten bunlar oyunun temelinde. Zafer. İkinci olduk. on dokuz seviye olmuşuz bu arada. Daha yeni fark ettim. İlginç. Zaten sunucunun son seviyesi yirmi dokuz. yirmi dokuzdan daha da artıramıyorsun. O da zamanla yükselecektir. on dokuz seviye olduk. Hiç beklemiyordum. Takımdan çıkalım da. Şimdi ödüllerimizi de alalım. Dördüncü seviye olduk. Güzel.
Silisyum karbür parçacığı. Yani kullanmak için seviye otuz istiyor. Gümüş. Hayatta kalma T P'si geliyor. Yer bulucu, alaşım destek kaplama, kamp katkısı da geliyor. İyonik kaplama da gerekiyor. Günlük faaliyet yüze kadar var. Evet, altını da buradan kazanabiliyorsunuz günlük faaliyeti tamamlayarak. bin iki yüz elli altın geliyor. seksende de aynı şekilde beş yüz. Toplamda bin yedi yüz elli altın kazanabiliyorsunuz. Bence mis ve iyi. Burada hangi ödüller var? Bilemiyorum da. Başka yirmi seviyede diyor. Hmm, burada bayağı bir şey var. Oyun dolu. Bayağı dolu. Harekat diyor. Kalsın ben. Onu da sanki biz zamanla yaparız. Hmm, bunları alabiliyorum şu an. Açalım. Gözlük. Başka. Bunu alamıyoruz galiba. Telafi demiş. on yedinci on sekiz. Bir şey diyor ama anlamadım. Yes oldu falan filan. Burada ödül al diyor da bunu çözemedim tam olarak. Niye ödülü yani almam mı lazım? Hmm, neyse. Gümüş parayla alabiliyoruz. Kalsın şimdilik. İkinci gün. Hoppala, bunları tamamlamamız lazım. Şu arabayı alabilmek için yani yedi gün boyunca bu günlük görevleri hepsini tamamlamak gerekiyor. O şekilde araba alabiliyoruz. Onun zaten sırayla gelen ödüller de var. Efsane yolculuğu. Evet. Burada macera var. Bunları yaparak galiba ödüller alıyoruz. Ya birçok şey var kısacası. Ya buna girdik zaten. O zaman yavaştan videoyu bitireyim. Değiş. Bunlar ne ya böyle? İlginç. Evet. Biz neredeyiz? Evimize gidelim.
Kont gidelim. En kısa yol. Neyse dostlar. Üçüncü bölümde artık Undawn'ın kaldığımız yerden devam ederiz. Bu bölüm hem P V P modunu denedik hem operasyonlara katıldık. Bence gayet güzel oldu. Eğlenceli, zevkli, keyifli, a- aksiyonlu oldu. Bakalım bir sonraki bölümlerde ne yaparız gene. Daha çok eğitim videoları var aklımda. Gümüş para nasıl kasılır, altın para nasıl kasılır gibisinden. Veyahut silah nasıl yapılır? Yani örneğin ya da işte evinizi nasıl güçlendirirsiniz? Veya daha hızlı kaynak nasıl toplanır tarzından videolar düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.